İyi akşamlar sevgili kardeşlerim. Babamız Tanrı'dan ve Rab İsa Mesih'ten sizlere lütuf ve esenlik olsun. Her türlü tesellinin kaynağı olan Tanrı'ya, merhametli Baba'ya, Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısı ve Babasına övgüler olsun. Kendisinden aldığımız teselliyle her türlü sıkıntıda olanları teselli edebilmemiz için bizi bütün sıkıntılarımızda teselli ediyor. Evet kardeşler, arkadaşlar, dostlar. Rabbimiz İsa Mesih sizleri bu zamanlarda teselli eden ruhu sizi meshetsin. Sizin yanınızda olsun. Evet, Yuhanna'dan okumaya devam ediyoruz bu akşam. Yuhanna 10. bölümü okuyacağız. Önceki bölümde, dünkü bölümde ne okumuştuk? Kör bir adamın iyileştirilmesiyle birlikte İsa Mesih ruhsal körlüğün ne demek olduğunu bizlere öğretti. Evet, yüreklerinizin gözleri açık olsun ve bu akşamki konu iyi çoban olan İsa Mesih'in kimliği üzerinde tekrar duruyor. Size doğrusunu söyleyeyim. Koyun ağılına kapıdan girmeyip başka yoldan hırsız ve hayduttur. Kapıdan giren ise koyunların çobanıdır. Kapıyı bekleyen ona kapıyı açar. Koyunlar çobanın sesini işitirler. O da kendi koyunlarını adlarıyla çağırır ve onları dışarı götürür. Kendi koyunlarının hepsini dışarı çıkarınca önlerinden gider. Koyunlar da onu izler. Çünkü onun sesini tanırlar. Bir yabancının peşinden git, ondan kaçarlar. Çünkü yabancıların sesini tanımazlar. İsa onlara bu örneği anlattıysa da ne demek istediğini anlamadılar. Bunun için İsa yine doğrusunu söyleyeyim dedi. Ben koyunların kapısıyım. Benden önce gelenlerin hepsi hırsız ve hayduttu. Ama koyunlar onları dinlemedi. Kapı benim. Bir kimse benim aracılığımla içeri girerse kurtulur. Girer, çıkar ve otlak bulur. Hırsız ancak çalıp öldürmek ve yok etmek için gelir. Bense insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim. Ben iyi çobanım. İyi çoban koyunları uğruna canını verir. Koyunların çobanı ve sahibi olmayan ücretli adam, kurdun geldiğini görünce koyunları bırakıp kaçar. Kurt da onları kapar ve dağıtır.
Çünkü ücret ve koyunlar için kaygı duymaz. Ben iyi çobanım. Benimkileri tanırım. Baba beni tanıdığı, ben de babayı gibi benimkiler de beni tanır. Evet, ben iyi çobanım. Benimkileri tanırım. Baba beni tanıdığı gibi, ben de babayı tanıdığım gibi benimkiler de beni tanır. Ben koyunlarımın uğruna canımı veririm. Bu ağıldan olmayan başka koyunlarım var. Onları da getirmeliyim. Benim sesimi işitecekler ve tek sürü, tek çoban olacak. Canımı tekrar geri almak için veririm. Bunun için Baba beni sever. Canımı kimse benden alamaz. Ben onu kendiliğimden veririm. Onu vermeye de tekrar geri almaya da yetkim var. Bu buyruğu babamdan aldım. Bu sözlerden dolayı Yahudiler arasında yine ayrılık doğdu. Birçoğu onu cin çarpmış, delidir, niçin onu dinliyorsunuz diyorlardı. Başkaları ise bunlar cin çarpmış bir adamın sözleri değil dediler. Cin körleri. O sırada Yeruşalim'de tapınağın açılışını anma bayramı kutlanıyordu. Mevsim kıştı. İsa tapınağın avlusunda Süleyman'ın eyvanında yürüyordu. Yahudi yetkililer onun çevresini sararak bizi daha ne bırakacaksın dediler. Eğer Mesih isen bize açıkça söyle. İsa onlara şu karşılığı verdi. Size söyledim ama iman etmiyorsunuz. Babamın adıyla yaptığım işler bana tanıklık ediyor ama siz iman etmiyorsunuz. Çünkü benim koyunlarımdan değilsiniz. Koyunlarım sesimi işitir. Ben onları tanırım, onlar da beni izler. Onlara sonsuz yaşam veririm. Asla mahvolmayacaklar. Onları hiç kimse elimden alamaz. Onları bana veren babam her şeyden üstündür. Onları babanın elinden kapmaya kimsenin gücü yetmez. Ben ve baba biriz. Yahudi yetkililer onu taşlamak için yerden yine taşı aldılar. İsa onlara, size babadan kaynaklanan birçok iyi işler gösterdim dedi. Bu işlerden hangisi için beni taşlıyorsunuz? Şöyle yanıt verdiler. Seni iyi işlerinden ötürü değil, küfür ettiğin için taşlıyoruz. İnsan olduğun halde Tanrı olduğunu ileri sürüyorsun.
İsa şu karşılığı verdi. Yasanızda siz ilahlarsınız dedim diye yazılı değil mi? Tanrı kendilerine sözünü gönderdiği kimseleri ilahlar diye adlandırır. Kutsal yazıda geçerliliğini yitirmez. Kendine ayırıp dünyaya gönderdi. Öyleyse Tanrı'nın oğluyum dediğim için bana nasıl küfür ediyorsun dersiniz? Eğer babamın işlerini yapmıyorsam bana iman etmeyin. Ama yapıyorsam bana iman etmeseniz bile yaptığım işlere iman edin. Öyle ki babamın bende, benim de babada olduğumu bilesiniz ve anlayasınız. Onu yine yakalamaya çalıştılarsa da ellerinden sıyrılıp kurtuldu. Tekrar Şeria ırmağının karşı yakasına, Yahya'nın başlangıçta vaftiz ettiği yere gitti ve orada kaldı. Birçokları Yahya hiç mucize yapmadı ama bu adam için söylediklerinin hepsi doğru çıktı diyerek İsa'ya geldiler. Ve orada birçokları ona iman etti. Evet kardeşlerim, İsa'nın sözleri çok ciddi. Ve o günkü Yahudiler onun Tanrı'yla kendini eş tuttuğunu düşünerek onu taşlamak istediler. Evet, sizler ne düşünüyorsunuz? İsa gerçekten sözlerine iman etmek istiyorsak, İsa'nın sözlerinde söylediği gibi o Tanrı'dır. O ne diyor? Ben ve Baba biriz. Ben bol yaşam vermeye geldim. Ben babanın bağrından geldim. Ben babanın özünden geldim. Ne için? Sizi babaya kavuşturmak için. Sizi yerden yukarı çıkartmak için. Sizi dünyanın kötülüğünden, günahından, Adem'le düştüğünüz çukurdan çıkarıp göklere, babanın bağrına getirmek için. Evet, ya Yahudi yetkililer gibi düşüneceğiz, onu Tanrı'ya küfür ediyor diyeceğiz, reddedeceğiz ya da o gerçekten Tanrı'nın oğludur deyip ona iman edeceğiz. Rab sizinle olsun. Sizin hayatınızı elinde tutsun, size lütfetsin, size esenliğini versin. Amin.